The animal metaphors describing Ireland's place in the European Union over the last 10 years placed it somewhere between Celtic tiger and lame duck.
Son 10 yıldır İrlanda'nın Avrupa Birliği'ndeki konumu Kelt Kaplanı ve topal ördek gibi çeşitli hayvan metaforlarıyla tanımlandı.
Now that the Irish in charge of the presidency, has their Euro enthusiasm changed from a roar to a quack?
Şimdi ise Avrupa Birliği Başkanlığını yürütme sırası İrlanda'da. Peki ülkenin Avrupa tutkusu zayıfladı mı?
Live from Dublin, Deputy Prime Minister Eamon Gilmore to answer your questions.
Dublin'den canlı olarak bağlandığımız Başbakan Yardımcısı Eamon Gilmore sorularınızı yanıtlıyor.
Fáilte, thank you very much for being with us, Deputy Prime Minister.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Gilmore.
I talk quick questions.
iTalk'ta kısa sorulara kısa yanıtlar arıyoruz. İlk sorumuz Brüksel'den.
Question here from Brussels.
Adım Sukeyna, Belçikalıyım.
Je m'appelle Soukaina et je suis belge.
Şunu bilmek istiyorum: İrlandalılar yardımın ardından Avrupa Birliği hakkında ne düşünüyor?
Alors j'aimerais savoir, après l'aide européenne, qu'est-ce que les gens d'Irlande pensent de l'Union européenne?
So is Euro enthusiastic in Ireland or not these days?
Halk bugünlerde Avrupa Birliği konusunda coşkulu mu değil mi?
Well, it's 40 years since Ireland first joined what was then the European Economic Community.
İrlanda'nın eski adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu'na katılmasının ardından 40 yıl geçti ve bu İrlanda için çok olumlu bir deneyim oldu.
And it's been a very positive experience for Ireland. The European Union has contributed enormously to the economic growth of the country.
Avrupa Birliği ülkenin ekonomik büyümesine, yasalarımızın modernize edilmesine, sosyal hukukun yerleşmesine, örneğin eşit ücretin ve hukukun eşitliğinin sağlanmasına büyük ölçüde katkıda bulundu.
It contributed to the modernization of our laws. It contributed to the bringing in of a lot of social laws, like, for example, equal pay and equality legislation.
Çevre konusundaki hukuki düzenlemelerimizin birçoğu da Avrupa temelli.
A lot of our environmental legislation had its origins in Europe. So it's been a very positive experience.
Kısacası bu çok olumlu bir deneyim oldu.
Okay, let's go to a written question for the Deputy Prime Minister.
Pekala, Sayın Başbakan Yardımcısına ikinci olarak yazılı bir soru alalım.
Hello, good morning. I'm from Spain.
İyi günler, adım Maria, İspanyolum.
I'm Maria, and I would like to know which plans Ireland has to solve the flag crisis in Northern Ireland and how you expect to manage the rise of nationalisms in Europe.
İrlanda'nın kuzeydeki bayrak krizini çözmek için nasıl bir planı olduğunu ve Avrupa'da yükselen milliyetçi hareketle nasıl başa çıkmayı planladığınızı merak ediyorum. Maria, milliyetçilik hakkında ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyor.
So, Maria, I would like to know what you think about nationalism. You must be a bit concerned by recent events in Belfast.
Belfast'ta yaşananlar sizi biraz endişelendiriyor olmalı.
Yes, indeed we are. And I think what it shows is the need for constant vigilance to work on our peace process.
Evet, endişeliyiz ve bu durum barış süreci için ihtiyatlı bir şekilde çalışmamız gerektiğini gösteriyor.
We had a conflict in Northern Ireland which lasted for about 30 years.
Kuzey İrlanda'da çatışma neredeyse 30 yıl sürdü. Çok şiddetli geçen çatışmalarda yaklaşık 3500 kişi yaşamını yitirdi.
It was a very violent conflict. 3,500 people lost their lives.
Bu rakam oldukça büyük, ayrıca daha niceleri yaralandı.
Big number of people to have been killed and many, many more injured.
Bu süreç içinde barış süreci için İrlanda hükümeti ve İngiltere hükümeti Kuzey İrlanda'daki siyasi partilerle bir arada çalıştı.
And over time, we worked on a peace process, the Irish government and the British government together with the political parties in Northern Ireland, which brought about a settlement and the establishment of a shared administration in Northern Ireland.
Kuzey İrlanda'da ortak bir idarenin kurulması üzerine uzlaşıldı.
We have, however, seen in recent weeks some disturbances which are worrying.
Buna rağmen son haftalarda bazı endişe verici tatsızlıklar yaşandı. Bunların devam etmemesini ümit ediyorum.
I hope that they will not last. But I think it shows the challenges that we have to build a shared future for people in Northern Ireland.
Ancak bu Kuzey İrlanda halkı için ortak bir gelecek savaşı vermemiz gerektiğine dair işaret.
I think it also shows the degree to which national identity and other identities are very strong throughout Europe.
Bu aynı zamanda Avrupa genelinde ulusal kimliklerin ne derece güçlü olduğunun da bir kanıtı.
While the European Union has been successful in building a union of 500 million people, within that union are many peoples and many groups of people who have a very strong national or regional identity.
Avrupa Birliği aralarında ulusal ya da bölgesel kimlikleri oldukça güçlü olan grupların bulunduğu 500 milyon kişiyi birleştiren bir birlik kurmayı başardı. Öncelikle bu kimliklere saygı duymamız gerektiği kanısındayım.
And I think it's important that we, first of all, respect those identities, but that there is mutual respect all round, and that we work together as a people in Europe to build a better future for all our citizens.
Farklı kimliklerle karşılıklı saygı çerçevesinde çalışarak Avrupa vatandaşları olarak tüm vatandaşları kapsayan daha iyi bir gelecek kurmamızın önemli olduğunu düşünüyorum.
Okay, let's have another question now for Dublin.
Peki Dublin için yeni bir soru alalım.
Bonjour, je m'appelle Chantal, je suis belge et j'aurais voulu poser une question.
İyi günler, adım Chantal. Belçikalıyım. Bir soru sormak istiyorum.
Que compte faire l'Irlande pour contrebalancer le pouvoir de l'Allemagne dans l'Europe?
İrlanda'nın başkanlık döneminde Almanya'nın gücüyle bir denge kurmak için planı nedir?
Voilà.
Do you intend to do anything to curtail German power, or is that killing the goose which lays all the eggs?
Almanya'nın gücünü kısıtlamak için bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Yoksa bu altın yumurtlayan tavuğu kesmek mi olur?
Well, I think it's important that we all recognise that the European Union is made up not of any one state or indeed a small number of large states.
Hepimizin Avrupa Birliği'nin tek bir ülkeden oluşmadığını, birçok büyük ülkenin bir araya gelmesiyle oluştuğunu kabul etmesi gerek.
The European Union is made up of 27 member states, and when Croatia becomes a member, that will be 28 member states.
Avrupa Birliği 27 üye ülkeden oluşuyor ve bence birlik metodunu sürdürerek tüm üye ülkeler olarak hep birlikte çalışma ruhumuzu koruyarak ve daha küçük ülkelerle büyük ülkeler arasında karşılıklı saygıyı koruyarak işimize devam etmeliyiz.
I think it's important that we do our work in Europe using the community method, that there is a strong sense of all of the member states working together, of there being mutual respect between smaller states and large states. At the
But the
Ekonomik güç Almanya'ya
end of the day,
economic power does give Germany a preponderance, doesn't it?
bir hakimiyet hissi veriyor, öyle değil mi?
It does make the whole situation a little unbalanced.
Bu dengenin biraz bozulmasına neden oluyor.
Well, I think in order to appreciate economic power, I think we have to understand how interdependent we all are on each other.
Ben ekonomik gücü takdir etmemiz için hepimizin birbirinden bağımsız olduğunu anlamamız gerektiğini düşünüyorum.
I think that is the whole rationale for the European Union, that no individual state, no individual country is going to be a great power on its own.
Bence Avrupa Birliği'nin anlamı bu. Hiçbir devlet bireysel olarak tek başına kendini büyük güç ilan edemez.
The power that we all have, the economic strength that we all have, comes from our interdependence.
Tüm ekonomik gücümüz bağımsızlığımızdan ileri geliyor. Avrupa Birliği'nin en büyük gücü 500 milyon vatandaşının olmasında yatıyor.
The big strength that the European Union has is that there are 500 million people in the European Union.
Ayrıca dünyanın en büyük tüketici piyasasına sahip ve dünyanın gayri safi milli hasılası toplamının %25'ini temsil ediyor.
It is the biggest consumer market in the world. It represents 25% of the GDP of the world.
Avrupa'da bir takım sorunlarımız oldu.
We've had problems in Europe, problems with our currency and problems with our financial system.
Ortak para birimi ve mali sistemimize dair sorunlar yaşadık. Ancak şimdi bu sorunları geride bırakmamız ve ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum.
I think we have to move beyond those problems now and concentrate on getting economic growth in Europe, building on the strengths that Europe has.
Avrupa'da ekonomik büyümeye odaklanmalı, Avrupa'nın gücünü kazanmasını sağlamalıyız.
And to build on those strengths, we have to, I think, understand that we are interdependent on each other.
Bu gücü temel almak için hepimizin birbirinden bağımsız olduğunu anlamamız gerekiyor. Söz konusu olan tek bir devlet ya da bir takım büyük devletler değil, söz konusu olan birlikte çalışan 27 üye ülkedir.
It's not a case of one state or a small number of large states. It's a case of all 27 member states working together.
Okay, let's have another question here on iTalk.
iTalk'ta yeni bir soru alalım.
My name is Anke. I'm from Germany, and I have the following question.
Adım Anke, Almanım. Sorum şu, İrlanda, Litvanya ve Yunanistan'la birlikte önümüzdeki üçlü dönem başkanlığı ülkelerinden biri.
Ireland is the first presidency of the next trio with Ireland, Lithuania, and Greece. And I would like to know what you are going to do to make sure you have a strong cohesion and a good cooperation between those three countries in the difficult economic times.
Bu ekonomik kriz döneminde üç ülke arasında iyi bir iletişim ve işbirliği sağlamak için ne yapacaksınız?
Isn't the problem, Mr.
Sorun her şeyin çok kısa süreli olması değil mi?
Gilmore, that everything's just very short term?
Her ülke 6 ay başkanlık yapıp devrediyor.
It's 6 months each country and then it changes.
Yes, as far as the rotating presidency is concerned, but of course there is also now the presidency of the European Council.
Dönüşümlü başkanlık söz konusu. Ama tabii sabit bir kurum olan Avrupa Konseyi Başkanlığı konusu da var.
That's a permanent institution, President Van Rompuy, and of course the President of the Commission, President Barroso, and the High Representative for Foreign Affairs and Security.
Şimdi Başkan Van Rompuy, Komisyon Başkanı ise Barroso. Dış ilişkiler ve güvenlik politikasından sorumlu başkan da ayrı. Bence üçlü sistem, yani İrlanda'nın Litvanya ve Yunanistan'la yapacağı gibi başkanın gelecek iki başkanla birlikte çalışması işlerimize süreklilik sağlıyor.
I think the new trio arrangement whereby the presidency works with the two succeeding presidencies, and in Ireland's case that will mean we will be working with Lithuania and Greece, gives continuity to our work.
Önümüzdeki 6 ay içinde izlenecek belirli gündem maddeleri var ve İrlanda bu konuda bilinçli.
There is a particular agenda that will have to be driven forward in the next 6 months, and Ireland is very conscious of that.
Avrupa bütçesi üzerinde ve birkaç yıllık mali çalışma çerçevesinde uzlaşmaya varabileceğimizi umuyorum.
We hope that it will be possible to get agreement on a European budget, the multi-annual financial framework. There is then a legislative programme that has to be followed on from that.
Sonrasında takip edilmesi gereken yasama programı var. Tek pazarın özellikle de dijital piyasası açısından oturduğunu görmek istiyoruz.
We want to see the single market deepen, particularly in the area of the digital market.
Bir süredir beklemede olan ticari antlaşmaların sonuçlanmasını istiyoruz.
We want to see some trade agreements concluded, which have been outstanding for some time. So we're going to work on those issues and drive them forward, and then in cooperation with Lithuania and Greece, see them followed through in the succeeding 12 months.
Litvanya ve Yunanistan'la birlikte bu konular üzerinde çalışıp ilerlemeye gayret göstereceğiz ve bu programın önümüzdeki 12 ay içinde uygulanmasını sağlayacağız.
Okay, one final question for Eamon Gilmore in Dublin.
Dublin'den Eamon Gilmore için son bir soru alıyoruz.
Donc bonjour, je m'appelle François, je viens de France et je voudrais savoir ce que le gouvernement irlandais compte faire pour éviter la répercussion de la crise sur les jeunes et notamment pour éviter tous les mouvements d'émigration qu'il y a en ce moment où on voit les jeunes partir de l'Irlande pour chercher du travail.
Merhaba, ben François. Fransızım. İrlanda hükümetinin gençlerini krizden korumak için ve özellikle dış göç akımını durdurmak için ne yapmayı planladığını öğrenmek istiyorum. Şu günlerde genç İrlandalıların iş aramak için ülkeyi terk ettiğini görüyoruz.
Donc comment mettre fin à cette situation?
Bunun önüne geçmek için ne yapacaksınız?
Merci.
Teşekkür ederim.
İstatistiklere göre günde 250 kişi ülkeyi terk ediyor.
250 people leaving a day, apparently, according to statistics I saw. Just very briefly, if you could, what can you do to prevent young people wanting to go out elsewhere to get work?
Gençleri çalışmak amacıyla başka ülkelere göç etmekten alıkoymak için ne yapabilirsiniz? Kısaca anlatır mısınız?
Biggest and most urgent issue that we face in Ireland and in Europe is the problem of unemployment, and particularly the problem of unemployment among young people.
Avrupa'da ve İrlanda'da karşılaştığımız en büyük sorun işsizlik ve özellikle de genç nüfusu etkisi altına alan işsizlik. Avrupa Birliği genelinde gençlerin yaklaşık %20'si iş bulamıyor.
Throughout the European Union, about 20% of our young people cannot get jobs.
Buna bir an önce bir çare bulmalıyız.
We have to address that urgently. There are a number of initiatives that Ireland intends to take during the European Union presidency.
İrlanda başkanlık döneminde inisiyatifi ele alarak gençleri garanti altına almayı, diğer bir deyimle iş sahibi olmalarını, eğitime ve iş deneyimine erişmelerini sağlamayı planlıyor.
Among them is bringing forward the idea of a youth guarantee. In other words, that young people will have access to employment, to work experience, or to education and training.
Gençlerin başına gelebilecek en kötü şey umutsuzca işsiz kalıp atalete düşmeleri.
The worst possible situation that young people can be left in is in a state of idleness, of one of unemployment without work.
Bu nedenle alınacak önlemler bütünü içinde öncelikle Avrupa ekonomisinin büyümesi ve istihdam yaratılması, tek pazarın ve özellikle dijital piyasasının güçlenmesi bulunuyor.
So it's a combination of measures. First of all, growing the European economy so that the jobs will be created, deepening the single market and the digital market in particular, an area where I believe there's a lot of potential for employment for young people.
Dijital piyasası gençlerin iş bulabilmeleri ve eğitim sistemini geliştirmek açısından oldukça büyük bir potansiyele sahip. Avrupa ülkeleri arasında eğitimde değişim programları, örneğin Erasmus programı büyük önem taşıyor.
Developing our education and training systems, advancing the idea of Erasmus for All, that's the whole idea of exchanges in education between European countries.
Kısacası genel anlamda genç nüfus işsizliğine ve iş krizine bir çare bulmak önceliğimiz. Bu yalnızca İrlanda'nın başkanlığının önceliği değil, Avrupa'nın da olmalı.
But above all, making youth unemployment and addressing the jobs crisis the priority, not just for the Irish presidency, but the priority for all of Europe, so that we can give hope to young people that they will have a future, whether it is in Ireland or in other European Union countries.
Bu şekilde gençlere İrlanda'da ya da diğer Avrupa Birliği ülkelerinde güzel bir gelecek ve umut vaat edebiliriz.
Thank you very much indeed, Eamon Gilmore in Dublin.
Eamon Gilmore, Dublin'den katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Thanks for your questions. You can see who our next guest will be on the Euronews website.
Size de sorularınız için teşekkürlerimizi iletirim. Bir sonraki konuğumuzla ilgili internet sitemizden bilgi alabilirsiniz.
Thanks as ever to the audiovisual service of the European Parliament for this wonderful virtual studio in the middle of very real and beautiful Brussels.
Brüksel Avrupa Parlamentosu stüdyolarına da çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
See you next time.